Arkadaşlar, şuna inanın. Biz dört aydır arazideyiz. Gerek genel başkanımızın gerek genel merkezimizin verdiği görevlerle Anadolu'ya gidiyoruz. İnancıma yemin ediyorum. Hepsi sizi öyle özlemiş ki, o kadar özlemiş ki, ah şu milli görüşçüler diyorlar, ah şu milli görüşçüler, neredesiniz? Efendim, e, efendim işte yolla çöplerimizi alıyorlar, yollarımız temizleniyor. Park bahçeler yapılıyor, çiçek ekiliyor, ağaç dikiliyor. Siz Milli Görüş Belediyeciliğini sadece yol yapmak, çiçek ekmek, ağaç dikmekten mi ibaret zannediyorsun? doksan dört seçimlerini hatırlayın. Biz doksan dört seçimlerinde ne diyorduk? Üç Ç ile boğuşuyoruz. Neydi bu üç Ç? Çöp, çamur, çukur. Türkiye'de bunu öylesine yerleştir, yerleştirdik ki elhamdülillah sadece İstanbul'da değil Sayın Genel Başkanım, Türkiye'de artık çöp yok, çukur yok, çamur yok. Bunun mimarı da bu kardeşlerimdir. Milli görüşçülerdir. Ama o henüz daha birinci perde. Bundan sonra gelecek perdelerimiz var. Biz diyoruz ki, şunu da söyleyip kapatmak istiyorum. Sayın Genel Başkanım, dedim ya derdimiz çok. Milli Görüş Belediyeciliği üç saç ayağı üzeredir. Bunlardan birini ihmal ederseniz yaptığınız belediyecilik Milli Görüş Belediyeciliği olmaz. Şeffaf belediyecilik, garson belediyecilik, sosyal belediyecilik.